1512 yılında 2. Bayezid'in tahtı bırakmasıyla Yavuz Sultan Selim Osmanlı padişahı oldu. Kararlı, disiplinli ve sert mizacıyla tanındı. Onun hedefi, Osmanlı'yı doğudan batıya büyük bir güç haline getirmekti. Tahta geçtiğinde ilk işi, içteki düzeni sağlamak oldu. Devlet adamları arasında birlik oluşturdu, orduyu yeniden düzenledi. 1514 yılında Safev Devleti üzerine sefere çıktı. Çaldıran Ovası'nda Şah İsmail'i mağlup etti. Bu zaferle doğuda Osmanlı'nın üstünlüğü kesinleşti. 1515 Turnadağ Savaşı'nda Dulkadiroğulları Beyliği'ni ortadan kaldırdı. Böylece Anadolu'daki Türk beylikleri tamamen Osmanlı yönetimine geçti. Anadolu Birliği kesin olarak sağlandı. 1516'da yönünü güneye çevirdi. Mercidabık Savaşı'yla Suriye Osmanlı topraklarına katıldı. 1517'de Ridaniye'de Memlük ordusunu yendi. Kahire'ye girdi, Mısır Osmanlı'ya bağlandı. Abbasi halifesini İstanbul'a getirerek halifelik Osmanlı'ya geçti. Yavuz Sultan Selim, fethedilen topraklarda yeni eyalet düzeni kurarak Osmanlı yönetimini kalıcı hale getirdi. Mısır, Suriye ve Hicaz eyaletlerini oluşturdu, idari sistemi sağlamlaştırdı, tımar ve vergi düzenini genişletti. Yeni fetihlerle ticaret yolları Osmanlı'nın kontrolüne geçti. Kahire ve Şam ticaret yolları koruma altına alındı. Kutsal toprakların güvenliği ve ekonomik istikrar sağlandı. Bu zaferlerle Osmanlı, hem İslam dünyasının lideri hem de üç kıtaya hükmeden bir imparatorluk oldu. Yavuz Sultan Selim kısa sürede büyük işler başardı. 8 yıl süren saltanatında Osmanlı'nın sınırlarını iki katına çıkardı. Kısa ömrüne rağmen, onun döneminde Osmanlı gücünün temelleri sağlamlaştı. Yavuz'un mirası, Kanuni Sultan Süleyman'a devredildi. Bir cihan devleti doğdu. Yavuz'un azmiyle, Osmanlı artık dünyanın kalbinde hüküm sürüyordu.